Prenses oldular dedi. Mikrofon alalım hemen. Bir tane daha kurban bulundu. Evet, evet. Bugün çok uyduruk bir hikayenin içinden çok güzel bir adama nasıl evrildiğini göreceksin. Adana abi iklimlendirme, soğut
Art house olan tarafı iklimlendirme, soğutma yok. Yani abi bir tane vur diyen oldu yani.
falan.
Evet, ben dedim ki dostum zaten kafam çok güzel, çok tevazunun artık zirvesindeydim.
<chuckles>
<laughs> Bugün benim günah çıkarmam mı oluyor acaba bilmiyorum.
Ya evet ya. <chuckles> Şakalı kısım bana hep şey uyandırdı. Ya bu adam niye bir komedide değil sadece bir taraftan da?
Çektik, izlenmedi. Hali hazırda Ferit karakterinin bir ilişkisi var.
Hı hı.
Bununla alakalı bir devinimini göreceğiz tabii.
Bunu nereden aldın? Link paylaşmak ister misin?
Üstümdekini mi?
Evet, yani çok güzel.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Tamam, biz atarız link arkadaşlar.